Zeki Bey, ilk olarak bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Zeki Sarı ben. Bursa'da yaklaşık 23 yıldır bu sektörde faaliyet göstermekteyiz, mobilya sektöründe. Tabii Bursa'da mobilya en önemli Bursa'nın faaliyet alanlarından bir tanesi. Bursa'da 5 tane yaklaşık mağazamız var bu şekilde.
Evet, şu anda Nilüfer bölgesindeyiz. Zeki Bey'in 4 katlı sanırım bir mağazası var. Ancak sadece bu mağazamız yok. Bursa'nın farklı bölgelerinde farklı mağazalarımız da var. Bunlardan bahsedelim Zeki Bey.
Tabii. Şu an bulunmuş olduğumuz mağaza konsept mağazası Bursa Nilüfer Mudanya yolu üzerinde. Aynı zamanda ikinci şubemiz Bursa Yalova yolu üzerinde Osman Gazi bölgesinde bulunmakta. Yine Türkiye'nin en büyük bebek çocuk genç mağazası Bursa Nilüfer İzmir yolu üzerinde hizmet vermektedir.
Hizmet veriyor.
Tekrar yine Yalova yolu üzerinde ikinci şubesi var. Bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Bu markanın kuruluş sürecinden ve şu an aktif halde devam ediyor sanırım. Bundan bahsedelim.
Tabii. Yani şöyle, aslında bunun bir hikayesi var. İzmir yolu üzerinde bir mağazamız vardı. Yine bir mobilya mağazası. Bir zaman sonra bu mağazadan verimlilik alamadık belli bir oranda. Bununla ilgili neler yapabiliriz diye düşüncemiz vardı. Ve Bursa'da ve Türkiye'de daha doğrusu bebek çocuk genç sektöründe bir açık olduğuna kanaat getirdim değerlendirmeler sonucunda. Böyle bir boşluk olduğunu gördüm. Ve bu mağazamızı bebek çocuk gence çevirmeye karar verdik. 1,5 yıl kadar olmak üzere bu şekilde doğdu. Hem kurumsal bir firma yapısıyla yürüyor şu an. Oldukça da güzel ve konsept olarak çalışıyoruz. Yani şu an Bursa bölgesinde veya bildiğimiz herhangi bir firma bu şekilde çalışmıyor. Tamamen odanın konseptini hazırlıyoruz. Müşterilerimizin duvar kağıdından, işte bebek odasından duvar boyasına kadar, halısı, perdesi, tavan lambası, abajuruna kadar isimlerini yazarak konsept olarak hazırlayıp müşterilerimize verebiliyoruz.
Her şeyle.
Tamamen özel bir çalışma yapıyoruz.
Evet. Peki burada hangi ürünlerimiz var?
Tamamen ev mobilyası üzerine ürünlerimiz var. Salon koltuk takımlarımız, yatak odalarımız, yemek odalarımız, oturma gruplarımız, köşe koltuk takımlarımız, mutfak masası sandalyeleri gibi ürünlerimiz sergilemekteyiz.
Diğer küçük eşyalardan da var mı peki?
Aksesuar anlamında tabii satışlarımız var. Tamamen aksesuar mantığında olan aksesuarlarımız da var. Hani ev mobilyası anlamında orta sehpa, servis sehpalarına kadar çeşitler mevcut. Ama aksesuar satışlarımız da var. Bu mağazamızda görmüş olduğunuz konseptteki her şey ürünlerimize sunabiliyoruz. Çünkü bir salon koltuk takımını müşteri beğenip aldığı zaman buradaki aksesuarı da beğenebiliyor. Çünkü aynı ortamı yakalamak istiyor salonunda.
Bütünlük sağlaması açısından.
Onlara aynı aksesuarları da temin edip verebiliyoruz.
Peki mobilya alırken neye dikkat etmeliyiz?
Yani mobilya tabii önemli.
Birçok şey gibi. Özellikle ben koltuk takımlarının üzerinde çok duruyorum. Çünkü koltuk takımı dediğiniz zaman her gün üzerinde oturduğumuz, kullandığımız insanlarımız haklı olarak 10 yıl, 15 yıl, 20 yıla kadar kullananlar var.
En sık kullandığımız.
Ve bu koltuklardan çok büyük beklenti oluyor. Yani ucuz mu aldım, iyi bir ürün mü aldım, normal bir ürün mü aldım bakmıyor. Aldıktan sonra beklenti çok yüksek oluyor. Her gün üzerinde kullandığımız ürünlerin kalitesinin iyi olması gerekiyor. Bunun için de iskelet aksamının iyi olması gerekiyor. Ya çelik konstrüksiyon olabilir, gürgen ve ahşap kullanıyorsak gürgen kayın ağacı gibi ürünler kullanılmalıdır. Burada en önemlisi yine süngeri, dansite yoğunluğu, hacmi dediğimiz. Çünkü her gün üstünde oturuyoruz bunun. Bunun kalitesinin çok yüksek olması lazım, dansitesinin yoğunluğunun. Kumaş kalitesi de çok önemli. Çünkü kirlenebiliyor, silinebilen kumaşlar, üst segment kumaşlarımız var. Bu anlamda bunlara dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yatak odası gibi gruplarda da mesela bizim müşteri kitlemizde çok memur müşterilerimiz de var, tayin olan müşterilerimiz. Biz burada dolapların sökülüp takılması için bir sistemi var bunun. İşte kanal sistemleri, bağlantı elementlerinin iyi bir şekilde olması. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Sökülüp takıldıkça yatak odasının deformasyon olmaması lazım. Bazen müşterilerimiz geliyor ya işte bir kez taşındık, deformasyon oldu, işte menteşe yeri şöyle oldu vesaire gibi. Bunlar tamamen sistemsel olarak yapılmayan mobilyalar. Her sektörde olduğu gibi mobilyalarda kalite kalite değişmektedir sistemsel olarak. Dolayısıyla bir rakam varsa, bir fiyat farklılıkları varsa muhakkak kumaşında, iskeletinde de kalite farkı var demektir. Her şey tabii ki kalite anlamında değil, hizmet de çok önemli. Müşteri memnuniyetleri, ürün arkasında durulması. Mesela biz bu konuda Bursa'da çok iyi bilinen bir durumdayız, konumundayız aynı zamanda.
Evet.
Sağ olsun müşterilerimiz güzel teveccühler gösteriyorlar. Çünkü bunun bir sebebi var. Biz her müşterimizi aldıktan bir yıl sonra, yani aldıktan bir hafta sonra değil, bir yıl sonra arama yapıyoruz. Şu an ürünlerimizi kullanıyorsunuz. Memnun musunuz, değil misiniz? Bir sorunu var mı? Ufak tefek sorunları da olsa, ücretsiz, kendinden kaynaklı bile olsa ücretsiz gidip yapıp hallediyoruz. Ve bir yılın sonunda arama yaptığımız için bu şunun için önemli. Bir yıldır kullanıyorlar. Yani bu ürünleri kullanıyorlar. İyi kötü 1,5 yıl sonra da aradığımız oluyor. Ortaya çıkıyor ne oldu? Ya bazen işte bu müşteri memnuniyeti adına arayan firmalar hani ürün eve sevk edildikleri 3 gün sonra arıyorlar. 3 gün içinde kullanılmış olmaz.
Evet.
Dolayısıyla bir zaman geçmesi gerekiyor. Biz buna önem gösteriyoruz. Yani şu an net söyleyebilirim, %99,5 oranında müşteri memnuniyetliğimiz var. Aramaların sonucunda. Bu anlamda da çok memnunuz.
Kalite anlamında kullandığınız ürünlerin garantisini verdiğinizi burada bizlere aktardınız. Peki Zeki Bey, her kitleye hitap edebiliyor muyuz?
Tabii, yani genel olarak hitap ediyoruz. Örnek veriyorum, bizim daha çok yeni evlenecek çiftlerimiz geliyor haklı olarak. Düğüncü dediğimiz müşterilerimiz bunlar oluyor. İşte yeni bir daire satın almış, evdeki mobilyasını yenileyecek, belli bir yaş grubundaki müşteri kitlemiz geliyor. Özel proje yaptırmak isteyen müşterilerimiz de var. Onlara tamamen yerine göre özel proje çalışabiliyoruz. Yani biz bir standart çalışan bir firma değiliz. Örnek veriyorum, istediği koltuğu, yatak odasını, yemek odasını istediği ölçülerde yapıyoruz, istediği renklerde yapıyoruz. Tamamen yerine uyarlı bir şekilde yaparak konsept olarak da yapıp teslim edebiliyoruz.
Evet, buradan sadece bir koltuk ya da bir yatak alıp çıkmıyoruz. Burada dediğiniz gibi konsepti tamamlamak gerekiyor ve sizler bu anlamda da yardımcı oluyorsunuz.
Tabii, kesinlikle. Aslında her bir boyutuyla ben kendim aynı zamanda tasarımcıyım. Yani müşterilerimiz buraya geldiği zaman arkadaşlar destek almak istedikleri zaman işte bu ortamı aynı şekilde nasıl yapabiliriz vesaire. Bu anlamda işte halısının nasıl olması gerektiği, perdesinin işte bu almış olduğu koltuk salon grubuna uyumunun nasıl olması gerektiği yerde bile fikir veriyoruz yani.
Peki sadece Bursa'ya mı hizmet veriyoruz yoksa diğer bölgelere de gönderimimiz var mı?
Tabii sadece Bursa değil, Bursa'da ciddi bir müşteri portföyümüz var ama Türkiye'nin her yerine ürün sevkiyatı yapabiliyoruz. Bunu da Marmara bölgesinde özellikle herhangi bir ekstra ücret veya nakliye bedeli talep etmiyoruz. Çok uzak noktaysa aldığı ürüne göre farklılıklar çıkabiliyor bu anlamda. Bizim Antep'te de müşterimiz var. Şanlıurfa'ya kadar, Trabzon'a kadar ürün sevkiyatlarımız oluyor. Türkiye'nin her yerine sevk edebiliriz ve bu en önemli şey şu: bir ambar kanalıyla veya bir tır nakliye kanalıyla sevk etmiyoruz. Kendi araçları ve kendi ekibiyle Türkiye'nin her yerine sevkiyatı yapıyoruz. Tabii Türkiye ile beraber kalmıyoruz. Yurt dışına da sevkiyatlarımız var. Yurt dışında Avrupa ülkeleri, yine Arap ülkelerine sevkiyatlarımız oluyor. Avrupa'da işte Fransa, Paris gibi, Hollanda'da Amsterdam gibi, İrlanda'nın başkenti Dublin'e kadar, Almanya'ya kadar ürün sevkiyatlarımız oldu.
Evet, sevkiyat esnasındaki oluşabilecek hasarları da düşündüğünüzü söylediniz. Zeki Sarı olarak sizi Türkiye'den, Avrupa'dan halkımız nasıl bulabilirler sosyal medyada? Bir sosyal medya hesabımız var mı?
Tabii öncelikle web sitemiz belirtmek istiyorum. Web sitemiz tamamen kurumsal bir yapı. Tüm detaylı fiyat listelerini, tüm detaylı teknik ölçülerine kadar her şeyi müşterilerimiz web sitemizden ulaşabilirler.
Burası büyük bir yer Zeki Bey ve bildiğimiz üzere başka şubelerimiz de var. Toplam kaç kişi çalışıyoruz burada?
20 kişi personel istihdam etmekteyiz.
20 kişi güzel bir ailemiz var.
Evet.
Tedarikçi firmalarımız hakkında da bilgi alalım sizden.
Tabii. Şimdi biz mobilyalarımızı özellikle kendi atölyelerimiz var. Bize özellikle fason yaptırdığımız atölyelerimiz var. 50-60 tane tedarikçi zincirimiz var. Firmalarımız var, fabrikalar var. Bize üretim yapan atölyeler var aynı zamanda. Tabii bunların hepsiyle beraber düşündüğünüz zaman bu 50-60 tane tedarikçi fabrika firmaları, bunların aileleri, 20 kişi çalışan personelimiz ve bunların aileleri beraber kocaman bir aileyiz.
Çok büyük bir aile izliyoruz.
Evet.
Sizlere verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum sizleri Bursa'da, Nilüfer'de, Zeki Sarı Mobilya'da görmekten. Tüm burada aynı zamanda bizden alışveriş yapmış müşterilerimize ve teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra da yine gelecek olan müşterilerimizi Zeki Sarı Mobilya'ya bekleriz. Teşekkür ediyorum.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, eğer siz de kaliteli hizmet almak istiyorsanız, kaliteli ürün arıyorum diyorsanız Bursa'da Nilüfer'de Zeki Sarı Mobilya'ya gelebilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'nin ve Avrupa ülkelerinin dünyanın tamamına gönderimi var. Bu şekilde programımızı kapatıyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.